Merhabalar sevgili Scroll TV izleyicileri, ben Burak Bulutöz. Bugün inceleme merkezimizde Ecevit'le beraberiz. Bize çok ilginç bir ürün tanıtacak. Evet Ecevit.
Evet, Sony'nin yeni bir ürünü. Bu bir her ne kadar bir objektif gibi benzese esasında bir fotoğraf makinesi. Gerçekten güzel bir tasarıma sahip. Oldukça kompakt. Bu esasında şeye benzetmek gerekiyor. Bu bir zamanlar GoPro'lar vardı.
Evet.
Yani böyle işte kaska takıyorlardı, bisiklete takıyor, arabaya takıyorlardı, çekim yapıyordu. Buna benzer bir ürün bu.
Ancak onların ilk sürümündeki gibi ekranı yok sanırım.
Evet, bunda evet, iyi gördüm çünkü burada bir ekran yok. Ama çok da basit çünkü ekranı telefondan alıyor. Nasıl alıyor? Şimdi burada bir örneğimiz var şurada. Bu üründe Wi-Fi bağlantısı var ve NFC bağlantısı var. İşte bir Android telefonda bir iOS telefonda Wi-Fi'yi açıp veya NFC'yi dokundurup direkt bağlantı kurabiliyor. Tabii bunun için bir yazılım kurmak gerekiyor. Sony burada özel bir işte Google Market'te ve iOS Market'te özel bir yazılım var. Onu indirmek gerekiyor. Bu indirdikten sonra cihaz otomatik tanıyor ve bir kod istiyor, bir şifre istiyor. Bu şifre şurada bir kapak var. Şu kapağı açtığımız zaman, açıyorum. Şurada bir şifre yazıyor. Bu şifreye girdiğin an direkt haberleşmeye başlıyor. Ne yapabiliyorsun? Şimdi şurada yani şöyle herhangi bir oynattığın zaman şuradaki görüntüleri görebiliyorsun. Video çekebiliyorsun ki bu gerçekten çok başarılı. Ayrıca tabii ki fotoğraf çekebiliyorsun. Telefonda zoom yapabiliyorsun. Yani düğmeler var.
Tabii üstünden de zoom yapabiliyorsun herhalde.
Tabii ki üstünden de yapabiliyorsun. İlle tabii ki ille telefon veya bir tablete ihtiyacın yok. Normalde gelip bütün gün böyle çekim yapıp sonra bilgisayara bağlayıp işte USB kablosundan direkt görüntüleri aktarabiliyorsun. Tabii ki şeyi soracaksın, hafıza, depolamayı soracaksın.
Depolama alanı, evet.
Gene bu kapağın altında bir microSD kart yuvası var. Şu an 64 GB takılı.
Direkt kendine de kaydedebiliyor, telefona da kaydedebiliyor herhalde.
İstiyorsan telefona da kaydedebiliyor. O gerçekten çok büyük bir özellik. İstiyorsan buraya da kaydedebiliyor. 18.2 megapiksel. Bu gerçekten başarılı. Çünkü şimdi baktığımız zaman mesela işte marketlere baktığımız zaman, kompakt makinelere baktığımız zaman işte 16 megapiksel, 18, 20 megapiksel gerçekten başarılı.
Profesyonel bir...
İşte buradaki değerler önemli.
Evet.
Mesela buradaki değer Yani mesela ISO değerinden bahsedelim.
Evet, üzerinde flash görmüyorum zaten.
%12, evet, üzerinde flash yok ama ISO değeri yüksek.
Onu soracaktım şimdi.
12.800'e 100 ile 12.800 aralığı ki 12.800'de tabii ki bu tarz makine 12.800'de güzel bir değer yakalamayabilirsin ama tabii ki karanlık ortam, loş ortamlarda bu seni çok fazla kurtarıyor.
Evet, çok net.
<clears throat> Tabii ki odak aralığı, bu üründe en sevdiğim şey odak aralığı.
Yani bir teleobjektif gibi fotoğraf çekebiliyorsunuz bu makineyle, değil mi?
Evet, teleobjektif gibi çekebiliyorsun. Bunu da kısaca anlatalım. Mesela bir standart bir fotoğraf makinesi aldığın zaman, bir SLR aldığın zaman genelde standart bir lens geliyor. 18'e 55 geliyor. İşte 18 tamam çok rahat alabiliyorsun ama biraz daha uzaktaki cisimleri alamıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? İşte farklı objektifler takıyorsun. İşte 18-200 veya işte 250 takıyorsun. İşte bunda böyle bir dert yok. Çünkü bu aralık gerçekten çok iyi.
25-250.
Ve bunları da denedik. Gerçekten denedim. Ve çok şaşırdık. Çünkü biz, yani ben gerçekten bu kadar şey bekliyorum. Bu kadar iyi bir performans bekliyordum. Resimleri şeye attığımız zaman, bilgisayara attığımız zaman müthiş resimler yakaladığını gördük. Fotoğraflar yakaladığını gördük.
Kesinlikle şunu bir kez daha söyleyelim. Bir lens değil, fotoğraf makinesi. Değil mi?
Evet.
Ancak galiba telefonun üstüne de takılabiliyor bir aparatla.
Yani şöyle bir aparatı var. Zaten buradaki mantık şudur. Yani bu şimdi bu bisiklete bağlanacak bir ürün değil. Çünkü zaten Sony'nin öyle farklı bir ürünleri de var. Şöyle taktığım zaman gayet de hoş görünüyor.
Evet.
İşte buradaki bildiğim bir fotoğraf makinesi oldu şu an.
Evet.
Kocaman ekranlı. Gerçekten kocaman ekranlı. İşte lensi de var. Buradan da kontrol edebiliyor. Buradaki insanlar bu ilk çıktığı zaman insanlar şaşırmışlar, şey zannetmişlerdi. Hani şurada bir lens var.
Evet. Küçük bir kamera, evet.
Cep telefonun kendi kamerası var. Bunu şey zannettiler. Hani bunu tam üstüne koyman gerektiğini düşünüyorlar. Öyle bir şey yok. Çünkü bunu hiç kullanmıyorsun. Dediğim gibi yazılım yardımıyla direkt bu şekilde resimler çekebiliyorsun. İşte buradaki mandal gerçekten başarılı ve çok rahat bir şekilde burada da gördüğümüz gibi fokuslamayı çok rahat yapıyor. Otomatik ayarlarda genelde her şey ve otomatik ayarlarda Sony'nin zaten öyle bir artısı var. Ben Sony ürünlerde en beğendiğim özellik de o. Otomatik modda çok iyi çekiyor. Bunun şimdi dezavantajı ne? Şimdi daha profesyoneller daha işte ne bileyim beyaz dengesi ayarı yapmak istiyor, farklı ayarlar yapmak istiyor. Bunu yapamıyorsun bu üründe. Belki bir update ile olabilir ama şu an bunu yapamıyorsun. Ama otomatik mod, yani çok fazla uğraşmak istemeyen veya ne bileyim işte bir seyahattesin ve o anda hemen çekim yapıyorsun. Gerçekten çok başarılı.
Peki Ecevit, ne kadar süre çekim yapabiliyoruz bu makineyle?
Şimdi bu Süre.
Veya şöyle sorayım, bataryası var herhalde üstünde kendine ait.
Evet, kendi bataryası var. USB'den şarj edebiliyorsun bunu. Bataryası da çıkabiliyor. Yani çok fazla çekim yapmak isteyen yedek bir batarya alıp çıkartıp tekrar takıyor. Bu esasında güzel bir özellik. Çünkü birçok üründe mesela o çıkmıyor. Küçük bir LCD ekranı var ama gerçekten çok küçük. Bu da sadece pil durumunu gösteriyor. Buradan zaten anlıyorsun işte ne kadar pil kaldığını. Şöyle söyleyeyim, 300 çekim, yani yaklaşık 300 çekimde pil bitiyor.
Verdiğim bilgiler için teşekkürler Ecevit. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.